Merhaba arkadaşlar, biz bugün kafadeğiştirme oynayacağız.
<laughs> Evet, kafadeğiştirme bir de vücutları birleştirme oyunu oynayacağız bugün, değil mi anneciğim?
Evet, ama başka bir şey oynamayacağız.
Başka bir şey yine oynayacağız. Gülce gelecek, Gülce ile oynayacağız, değil mi anneciğim?
Evet arkadaşlar.
Evet, <laughs> Gülce de gelecek bugün bize, yaşasın. Şimdi ne yapıyoruz bakalım?
Evet, evleri de almamız gerek oradaki.
Onları sonra oynayalım. Şimdi biz kafa birleştirelim, tamam mı?
Arkadaşlar. Arkadaş.
Arkadaş, söyle arkadaş.
Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi arkadaş, hadi bedenleri bir birleştirelim güzelce. Evet, biz bugün ne yapıyoruz?
Bir kafa değiştirme oynuyoruz.
Kafaları birleştiriyoruz ama bedenleri de birleştiriyoruz bugün. Puzzle gibi hepsini tek tek birleştirmemiz lazım. Bakayım. Ay olmadı, elini çek. <laughs> İki tane bacak, iki bacak bir araya gelince hiç olmadı. Hiç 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 olmadı. Nasıl olmuş anneciğim?
Şimdi bunu ben. Hayır.
Olmadı mı? Tamam o zaman. Hop. Şimdi oldu. Çok güzel yaptım.
Hayır.
Yaşasın. Yine mi olmadı?
<laughs>
Dur. Bak şimdi yapacağım. Bak çok güzel oldu.
Hayır.
Oy yine mi olmadı ya? Aa, o zaman bunu koyuyorum.
Evet.
Oldu mu? Gerçekten mi?
Evet.
Yaşasın. Bir taneyi ben yaptım. Şimdi Çınar'da sıra. Bakalım yapabilecek mi?
Önce sen sıra anne.
Yaptım ya ben Niloya yaptım anneciğim. Çok güzel de yaptım bak.
Hayır anne, şimdi bunları yapman gerek.
Ben mi yapacağım? Aa, bugün Çınar benim oynamamı istiyor galiba.
Şimdi, şimdi onun.
Hemen yaparım. Hemen bekle beni. Şimdi onu ben bir tane alayım şunu. Yaptım. Yaşasın.
Hayır.
Olmadı mı ya? Dur bekle. <laughs> Ama hemen bozuyorsun. Hmm, evet. Buldum buldum. İşte bak. Bak yaptım yaptım. <laughs> Benim olmadı. Yine olmamış. Ay ben ne yapacağım şimdi? Dur hemen düşünüyorum. İyi, hızlıca düşünüyorum. Aa, bak Nilo'yu bitirmiştik, dağılmış hemen. Dur. Şimdi bu. Bu doğru değil mi anneciğim? Ondan sonra bakayım. Evet yaptım. Yaptım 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 yaptım. Aa, ne olmadı? <laughs> Ay bir türlü yapamadım. Heh, tamam şimdi oldu. Olmadı mı? Ha, onun araya bedeni gelecekti. Dur anneciğim lütfen yapacağım şimdi. Oldu. Oldu mu? Yaptım mı? Yapmıştım ama niye bozdun?
Ama anne bu
Güzel, doğru yaptığımda evet anne doğru yaptın de, olur mu anneciğim?
Hmm.
Şimdi oldu mu?
Oldu.
Oldu mu? Harika. O zaman Pepe'yi de Niloya'nın yanına götürüyorum. Ben yaptım biliyor musunuz çocuklar? Ben birleştirdim bunları. Aferin bana. <laughs> Şimdi evet çok kolay. Az kartımız kaldı zaten. Verir misin lütfen? Lütfen verir misin? Ha, şimdi bakalım nasıl oldu?
Hayır hayır, bunu koyacağız.
Aa, yine mi olmadı? Tamam onu koy.
Bunu koyacağız.
Evet şimdi oldu.
Aa.
Aa, yine mi olmadı? Ne koyacağız? Ne koyacağız? He, Hop. Şimdi oldu mu anneciğim?
Evet.
Dur şöyle düzelteyim güzelce. Çok güzel bir kukuli olsun.
Oldu.
Evet, yaşasın. Bunu da ben yaptım.
Kukuli.
Evet. Şimdi ha, bu çok kolay. Ver bakalım. Tamam, dur anlayacağım şimdi. Hop. Hop. Heh, ol, olmadı. Bunu buraya koysam. Ay yine olmadı. Ne yapacağız anneciğim? Hı? He, aferin benim oğluma, annesi yapamamış da Çınar mı yapmış? Aferin anneciğim, süpersin.
İşte böyle oldu.
Evet, kim var şimdi burada? İbi. Ondan sonra Niloya.
Ben sayayım. Hayır, hayır.
Tosi.
Pepe.
Ay karıştırdım, dur. Pepe. Tospik.
Hayır.
Evet. Bu da Bebe. Heh.
Hayır.
O da mı değil ya? Ay dur, kafam tekrar karıştı.
Bu Kukuli, bu da hayır.
Tosi. Tosi değil mi bu? Dur.
Hayır.
Bu şey. <laughs> Bu? Hmm, şimdi bulacağım. Kuzucuk. Yok, hiç kuzucuk değil. Kuzu, kuzucuk değil, evet.
Bu İbi, bu da Pepe, bu da Niloya, bu da bir Kukuli.
Öyle mi? Ama ben de tam söyleyecektim. Tam söyleyecektim.
Şimdi videoyu bitiriyoruz.
Tamam mı anneciğim? Hoşça kalın diyoruz arkadaşlarımıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi Çınar el sallayacak mı, sallamayacak mı? Bakalım. Tı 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 tım, tı tı sallamıyor. İnanamıyorum arkadaşlar. Aa, evet. <laughs> Arkadaşlarına hoşça kal demeyeceksin diye çok üzüldük anneciğim. Aferin sana. Hoşça kalın çocuklar.